Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kıyafetimden de anlayacağınız üzere hırsız olup hırsızlık yapacağız. Hemen başlayalım o zaman arkadaşlar. Ben ilkten bir bankayı soymak istiyorum yani. Bankayı soyacağım. Ay, arabalarda ha. Bankayı soymaya gidiyorum arkadaşlar. Şöyle. Çanta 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 çanta. Heh, tamam, aldık bombayı. Şöyle gir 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 gir. Tamam. Kapıyı da açalım. Patlat patlat. Patlatmıyor. Heh. Tamam, aldık parayı. Tamam, bu görev başarılı. Bu görev başarılı. Şimdi buradan çıkalım. Bence ben bir motorla gideyim. Motor bana daha çok yakışıyor. Şu hızını da mı ayarlasam? Hızını 50 yapalım. Tamam, oldu. Hemen daha hızlı gidecek arkadaşlar şimdi motorumuz. Şimdi ise benzinliği soymaya gideceğiz. Ya işte anlarsınız ya, orayı soymaya gideceğiz. Hemen gidelim. Şöyle koş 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 koş. Evet, benzinliğe geldik. Şöyle aç. Şurayı koy. Patlamadı. Şöyle şöyle şöyle. Oo, gelmiyor arkadaşlar benim bomba. Bir kere daha. Hadi geldi sonunda. Tamam. Kasa sağlam çıktı arkadaşlar. Patlamıyor. Nasıl oldu bu yani ya? Arkadaşlar. Heh, şimdi patladı. Arkadaşlar kasayı bu sefer sağlam yapmışlar. Neyse kaç. İyi ki beni arkamdan bir polis kovalamıyor. Bu ne ya? Ne yazıyor burada? Neyse. Hemen gidelim. Şimdi ben şey yapmak istiyorum. Başkalarının evine girip onların kasalarını soymak istiyorum. İlk önce bu evden başlayalım. Of yalnız. Yatak alak bir tane arkadaşlar. İnşallah banlamaz. Arkadaşlar inşallah banlamaz. Yatak aldım. Eyvah, giremedik.
Heh, girdik. Bir anda şaşırdım. Tamam. Biri yok değil mi? Tamam. Bu odayı. Evet. Tamam. İlk bankamızı patlattık. İlk evin bankası. İlk evin kasasını patlattık. Neyse. Aldım parayı, koy gideceğim şimdi. Yatağı yanlışlıkla başka bir yere koymuşum arkadaşlar. Tamam. Aldım bunu. Yatağı geri alayım. Başka burası var. Ama şimdi buranın sahibi bu mu? Oo, arkadan gireceğim. Arkadan gireceğim, evet. Şimdi kaç kişi var ya? Arkadaşlar bir sürü kişi var. Aa, sıkıştım, neyse. Şuradan şöyle girelim. Ne kadar sinsiyim ben ya. Tamam, merdiven. Merdiven neredeydi burada? Tamam, merdiveni bulduk arkadaşlar. Şuraya. Merdivenin girdiği yere bak Allah aşkına. Çık şuradan ya. Allah Allah arkadaşlar. Koyuyorum. Heh, burası daha iyi. Gir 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 gir. Tamam. O kadar boşuna açtık ama kapı açıkmış. Eyvah eyvah, gördüler beni. Dur bir dakika. Tamam, burası değil. Bu yerler çok karışık. Heh. Tamam. Nasıl? Nasıl arkadaşlar? Eyvah eyvah. Gir şuraya gir. Gir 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 gir. Arkadaşlar bug oldu galiba. Bomba patlamıyor. Eyvah eyvah. Gelmediler evin sahipleri. Şu an evin sahipleri konuşuyor. Bilmiyorum. Da yeter, tamam. Camdan çıkacağım ben ya. Aman boş verin camımı. Hemen.
Koş koş, tamam. Evin sahibi Türkler söverler şimdi var ya. Koş koş. Eyvah geliyor. Arkadaşlar geliyor. Bakayım. Ne yazıyorlar? Arkadaşlar. Neyse. Şöyle şunu bir arkadaşlık şey yapın. Girdim eve. Eyvah, banlayacak, banlayacak, banlayacak. Saksı saksı, bir tane saksı olacaktı burada. Eyvah. Ya burada saksı nerede? Bu odada mı? Nerede bu saksı? Hay yazıyor. Hay yazın. Evet, banladı. Kandık arkadaşlar ona. Kandık. Neyse. Burada başka ev var mı? Aa, McDonald's. Aha, McDonald's'a gidelim. Oha. Grimace var orada. Hemen. Grimace nerede? Grimace neredesin oğlum? Hemen şöyle yazalım. Gree. Please. Şöyle yazdık. Dedim onları arkadaşlar uyuyorlar. Aman biz ne yapıyoruz? Neyse. Tamam neyse. Bu ev bir kez daha soyacağım. Gene şeyi açık bırakmışlar evi. Abi. Bunlar herhalde oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Neyse. Eyvah geliyor.
Çantadan yemek alak. Şunları silek o zaman. Şöyle. Arkadaş şunları silelim. Şu kızı deli edek. Tamam, yemekler. İn, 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 in. Tamam. Şöyle şöyle. Bunu. Tavuk. Tamam. Bir de bu. Arkadaşlar görecek mi acaba ya? Şöyle. Şunlardan da koyak. Deli edek kızı. Kız daha demin buradaydı ama nereye gittiğini bilmiyorum. Sosisli. Yok bu koyun. Yok herhalde arkadaşlar kız. Kız yok ya. <laughs> Gitti. Beni görünce gitti. Daha demin buradaydı. Aa, buna vermişler. Neyse. Ya üzüldüm bak. Neyse. O deprem oluyor. Ya git, istemiyorum ya. Git, paranı istemiyorum senin. Allah Allah. Ve arkadaşlar, o zaman arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.